Hepinize sevgiler arkadaşlar. 2 Ağustos Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Üstünden geçelim hemen. Öncelikle haftanın en zorlu günlerinden bir tanesinde olduğumuzu söylemem lazım. Öncelikle pazarı pazartesiye bağlayan gece yarısından hemen sonra Merkürle Satürn karşıt pozisyonda yer alacaklar arkadaşlar. Bir sularında. Bu Merkür Aslan Burcu'nda içinde bulunduğumuz dönemde ve hani ifadelerimizde kendimizi, iletişimlerimizde kendimizi ifade etme şeklimizle alakalı olan bir gezegen. Aslan Burcu'nda olduğu için kendimize özgüvenimizin tam olduğu, böyle egosal anlamda bir takım beklentilerimizin olduğu bir dönemdeyiz. Ve hani Satürn ise Kova Burcu'nda, Satürn'de hani yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri ve ifade ettiği gibi aynı zamanda engelleyici, kısıtlayıcı etkileri de aslında ön plana çıkartıyor. Pazartesi günü gün içinde de saat 9'da da Güneş Satürn'e karşıt pozisyonda yer alacak arkadaşlar. Yani hem Merkür hem Güneş'in Satürn'e karşıt pozisyonda yer aldığı bir gündeyiz. Ve buradaki etkileri bir 3-4 gün hissedeceğimizi söyleyebilirim. Normal şartlarda tabii ki hani Güneş de Aslan Burcu'nda. Burada kendi yeteneklerimizi ortaya koymak, liderlik özelliklerimizi yansıtmak veya o hani egosal anlamda kendimize duyduğumuz özgüven anlamında kendimizi ifade etmeyle alakalı olan konularda bir takım engelleme ve kısıtlamalarla yüzleşmek durumunda kalabiliriz. Biraz daha fazla mücadele etmemiz gerekebilir. Burada özellikle hani iş yerinde yönetici pozisyonunda olanlar, belki işin patronuyla alakalı olan kişilerin hani biz kendimizi ortaya koymaya çalıştığımız zamanki o performanstan memnun kalmayıp yokmuş gibi farz etmeleri, hani bizi yermeleri, belki kibre varan işte o ego savaşları, çünkü bu etkileşim kibre varan etkilerle bizi aşağılamaya çalışmaları veya bizi engellemeye çalışmaları, bizi sürekli yermeleri yönünde konular biraz daha fazla sık gündeme gelebilir aslına bakarsanız. Burada hani biz kendimizi göstermeye çalıştıkça kafamıza basan birisinin olduğunu düşünün karşımızda. Hem iletişimlerimizde bir takım tıkanmalar ve kesilmeler, hem de kendimize güvenle alakalı olan konularda alacağımız kararlarla ilgili olan meselelerde biraz daha böyle tıkanmalar ve zorlanmalar söz konusu olabilir pazartesi gün genelinde. Diğer taraftan hem Aslan Burcu hem Kova Burcu kalp dolaşım sistemleriyle alakalı olan sağlıksal ifadeyi bizlere gösteriyor. Şimdi hem Merkür'ün hem Güneş'in Satürn'e karşıt pozisyonda yer alması gerçekten sağlık anlamında da dikkatli olmamız gereken bir süreci ifade eder aslında. Özellikle kalp krizi risklerinin olduğu bir süreç olabilir. Biraz daha <clears throat> burada sağlığımıza özen göstermemizde fayda var. Diğer taraftan hani Aslan Burcu hani ünlü olan kişileri, belki sinema, sahne sanatlarıyla alakalı olan kişileri veya yönetici potansiyelinde olan kişileri gösterir. Hani onların da sağlığıyla alakalı olarak bu hafta belki biraz daha fazla sağlık haberi gündeme gelebilir. Gün içinde başka neler var arkadaşlar? Sabah saat 10.40 civarında Ayın Jüpiter'le sıkıntılı bir etkileşim var, stresli diyelim.
Burada manevi anlamda huzursuzluk yaratan bir takım şart ve koşullarla mücadele etmek durumunda kalabiliriz. Bu etkileşim sonrası ay boşluğa giriyor ve saat 12'ye kadar da o şekilde kalacak. Yani pazartesi gün genelinde hani kesin sonuç beklediğiniz işler varsa öğlene kadar ki zaman dilimi biraz sıkıntılı olabilir. İşler havada kalabilir. Öğleden sonrasını değerlendirmek daha doğru olacaktır. Bu saat sonrasında ay İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. İletişimlerin hızlanacağı bir zamandayız. Zihnimiz daha aktif çalışabilir. Aynı anda birden fazla şeyle ilgilenmek durumunda kalabiliriz. Ama bunların hepsinin üstesinden de başarıyla gelebilme şansımız olacaktır arkadaşlar. Saat 16.30 sularında ise ayın Mars'la stresli etkileşimi var. Mars Başak Burcu'ndaydı hatırlarsanız. Burada hani işlerimizi halledebilmek konusunda bir takım streslerle mücadele ediyor olmak. Hali hazırda zaten işte Güneş, Satürn veya Merkür Satürn karşıtlıkları da var. Bu bizde biraz stres yaratabilir, anksiyete sıkıntılarına yol açabilir. Biraz sabırsızlık, sinir katsayısının yükselmesi yönünde etkiler ortaya koyabilir. Acele hareket etmekten dolayı bir takım kazalar ve sakarlıklara karşı da dikkat etmemiz gerekiyor diyebilirim. Pazartesi kısaca bu şekilde arkadaşlar. Kimseyle tartışmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü hani karşımızdakilerle orta noktayı bulabilmemizin zor olacağı bir dönemden geçiyoruz. Burada biraz daha sakin kalmaya çalışmak bize fayda sağlayabilir diyebilirim. Umuyorum güzel bir gün olur. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun arkadaşlar. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.